Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir şarkı yarışmasıyla karşınızdayım. Bu sefer iki kişi değişti. Serkan ve Büşra geldi ikimize. Sesleri çok iyi olduğu için çok iddialı olduklarını söylediler ama buzlu kısmını bilmiyorlar. Henüz izlediniz mi videomuzu, izlemediniz.
Hayır.
Yazıklar olsun tabii ki de.
Serkan izlemiş ama Büşra izlememiş. O yüzden onu sürprizler bekliyor. Hadi bakalım ne olacak, hemen başlamak istiyorum. Gönüllü olan var mı aranızda? Hanginizin sesi daha iyi?
Run the run the run.
Sesi iyi olanlara öncelik sağlıyorum tabii ki.
Serkan Hoca'nın iyidir canım.
Serkan sanatçı olarak önce Serkan başlayacak oyunumuza.
Tamam ben söyleyeyim hadi.
Bu arada biz videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki siz buzlu şarkıyı beğendiğiniz için ikincisini çekiyorum. Bunu da beğenirseniz üçüncüsünü çekeriz. Hadi o zaman başlayalım.
Ses çocukları pistten alabilir miyiz?
Mekanın sahibi keyifli mi?
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım. Teşekkür ederim.
İlk başta Serkan'ın çıkması tabii ki de beni yorumsuz bıraktı açıkçası. Sesiniz geliyor, biraz sessiz.
E biz susalım o zaman.
Tamam.
Allah Allah. Her şeyi problem bu karının ya. Burama kadar geldi ya.
Ezgi var ya, videoyu izledikten sonra yakarayı paramparça edecek. Çok...
Bundan sonra Ezgi'nin bütün videolarında böyle arkasından sallayalım.
Bence hepiniz Ezgi'ye bir verin.
Bir dakika.
Ezgi'yi kaybettirin.
Oğlum sen benim karım hakkında neden burada şey...
Yok abi. Yarışma konusunda adaletsiz davranmak istemiyorum.
Ne diyorsun ya?
Gerçekten herkese hakkını vermek istiyorum.
Şey mi? Serkan'ın soyadı Adalet mi?
Evet. Justice. Justice.
Kendisi zaten şarkıcı ve hemen bu videodan sonra bir single'ı çıkıyor. O yüzden ondan çok fazla puan kıramayacağım ama on puan da vermeyeceğim. Çünkü benim kanalım olduğu için ya da ilk defa böyle bir yarışmaya katıldığı için sesi biraz hızlandı, yani ritmi biraz kaçırdı. O yüzden ondan bir puan kırıyorum ve Serkan'a puanım dokuz.
Ön söz yazıyor olabilir mi? Hazır yeni kitabı da çıkıyorken. Evet arkadaşlar, bebeğimin yeni kitabı çıkıyor bu arada. Buradan da hafif bir reklam geçelim. Gel. Neyse Ezgi geldi, sonra konuşuruz.
Zın tın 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 tın.
Gidebilirsiniz.
Neden bağırıyorsun? Hani içeriye ses gidiyor.
Kesin bana kötü not verdi.
He? Burada var ya, senin için çok iyi şeyler söyledik.
Dedikodu mu?
Hı?
Arkamdan dedikodu mu yaptın?
Bunlar var.
Hayır.
Serkan Hoca'nın sesi evet güzel. Başarılı bir sanatçı olabilir. Ama nedense her şarkı söyleme esnasında aynı şarkıyı söyleyip duruyor. Dolayısıyla ona puanım asla on değil. Çok düşük de değil. Ona dört puan vermeye karar verdim. Lütfen artık repertuarını genişlet.
Serkan kardeşim, yani sen bir dansçısın. Yani damar şarkı söylemek, yani sesin iyi, hoşuma gitti şimdi bak dansçı olmana rağmen, yani o break dans bilmem ne falan filan, hani onları yaptıktan sonra yani bu damar şarkıya girişin beni gerçekten çok şaşırttı. Şarkıyı söylerken de hafif bir hüzünlendim. Ee, beni bir ağlatma noktasına geldim. Ama kardeşim sesin fena değil. Hoşuma gitti yani. Beni bir kalbimden vurdun. Sanki kötü not vereme, verecekmiş gibi başladım ama notum sana iyi. Kardeşim benim yedi not veriyorum. yedi, yedi puan sana. Şöyle. Güle güle kullan. Ama birinci ben olacağım. Fuck you.
Eee ne oldu Yakar Bey? Yüzünüz gülüyor.
Ya içimden ne geldiyse onu söyledim kardeşim.
Şimdi bir itirafta bulunmak istiyorum. Ben şarkımı seçmedim. Gesi Bağları benim için çok kolay bir seçimdi. Yani direkt seçtim söyledim. Şimdi neyi seçeceğim söyleyeceğim.
Daha şarkısını kalk abi gidiyoruz. Videosunu boş ver silme.
Ne yapsam bu sefer de Antalya'nın Kezban yengeyi mi söylesem, ne
Kalkalım hadi.
Gidiyoruz.
yapıyoruz?
Video çekmiyoruz. Daha şarkını seçmiyoruz.
Değil mi?
Hayır ya otur. O da hiç seyrediyor, gidiyorlar ya. Galiba buldum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten burası çok kalabalık arkadaşlar. Kamera arkasında da insanlar var. <laughs> Diye girmeyeceğim. Tamam, bana eşlik ederseniz sevinirim, tamam mı? Düşük puan verebilirsiniz ama bana eşlik edin. Benim sesim kötü ve utanıyorum şu an.
Tabii herkes katılacak.
Yani iki bin kişinin önünde söylüyorum, burada söyleyemiyorum. Çok enteresan. Hazır mısınız?
Bravo Ezgi.
Teşekkür ederim. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Bu kadar söyleyeceğim, dayanamıyorum. <laughs>
Gerçekten muazzam bir sesti.
Tebrik ederim.
Ben gidiyorum
Dersek.
Ama bak gerçekten heyecanlandım ya.
bebeğim.
Hadi.
Ben var ya bak sıcağı sıcağına hemen notumu vermek istiyorum. Gidiyorum.
Bir insanda her yetenek olur mu? <laughs> Bence gayet iyi bir sesin var.
Yok ya. Ben dedim şurada böyle şey kutu kutu pense gibi saçma bir şey söyleyip oynayacağım şununla falan dedim ama olmadı yani.
Bir daha söylesene Büşra.
Buzlu da yapacağım artık.
Büşra ne dedim? Bir daha söyler misin?
Bir insanda her yetenek... Ben böyle şaşı oluyorum. Niye böyle çekiyorsun?
Bir daha söyler misin Büşra?
Benim yanaklarım biraz büyük de yakın plandan çekmezseniz.
Bir daha söyle Büşra. Bir daha söyle.
Bir daha söyler misin?
Çok iyi bir sesi var arkadaşlar. Ben...
Bana döner misin?
Başka bir şey demiştim, başka bir şey.
Bir insanda her yetenek olur.
Bir daha söyle. Serkan çarpıldı yalnız şu an. Ya niye dalga geçiyorsunuz? Zaten heyecanlandım diyorum size ya.
Ben böyle bir ses duymadım dedim. Bunu kaydedin. Birazdan içeride, yani ben gerçekten böyle bir şey duymadım daha önce. Yani böyle bir ses duymadım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak ben rol yapabiliyorum, tamam mı?
Devamını içeride söyleyeceğim.
Rol yapabiliyorum ama burada rol yapamadım yani. Puan veriyorum ve bir sürü kişi, beş yüz bin insan izliyor, anladın mı? Rezil olmamam lazım. Öbür tarafta sesim kısıktı. Utanmadım değil mi? Sesim kısıktı zaten. Yani nasıl olsa sesim kısık. Ama şu an sesim de kısık değil. Yani o yüzden dikkat etmem lazımdı.
Evet, sıra geldi benim güzel arvadıma not vermeye. Yani benim güzel arvadım tabii ki Benim karım olduğun için ekstra sana bir tolerans tanıyorum. Sesi her ne kadar kötü olsa da ama o benim güzel arvadım. dokuz puan veriyorum. Kayırıyorum onu şu an. Aşkım benim. Seni seviyorum. Ee, herhalde biraz daha çalışmalardan sonra sesini düzeltecek. Ee, bebeğim bugün yine bir klip çekiminden çıktığımız için hafif setin, sesinde bir bozukluk var, bir detonelik var. Ama olsun. Olsun. Ben onu öyle kabul ediyorum. Seni seviyorum aşkım. dokuzu keser misin ya? Böyle bir yazı şekli mi var ya?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi içeride böyle bir ses duymadım dedim. Doğru söyledim çünkü Ezgi canım arkadaşım, canım kankim. Gerçekten seni çok seviyorum ama sen de söyledin. Sesinde kısıklıktan dolayı herhalde kötüydüm be. Sana puanım kankim olduğun için sana puanım beş kanka. Başarılarının devamını diliyorum. Her şeyde de zaten iyi olmayı ver yani. Ne olacak ki?
Eğri oturalım, doğru konuşalım. Gerçekten de bu kızda bir sürü yetenek var. Sesi de güzeldi. Sadece ve sadece heyecan yaptığı birazcık kısa tuttu. E, dolayısıyla ben şimdi uzunluk ve performans olarak değerlendirirsem ve nefes kontrolüne de bakarsam birazcık puan kırdım. yedi puan veriyorum. Kimse beni linçlemesin.
Haydi güzelim, şeker ezelim.
Ulan Büşra, senden bir sinsilik seziyorum ben ha.
Evet, çok fena geldi, korkuttu beni.
Sen böyle bir sinsilaçı geldin bana.
Direkt yerine gitti, gördünüz mü işte?
Ve ben de çünkü.
Sinsirella.
Oo, Star Caves mi?
Hadi sıra sende.
Bu kadar yakın çekme ya.
Kızı yakından çekme ya, Allah Allah.
Abi burnunun içinden çek daha iyi olur.
Şimdi biraz slow kaçabilir, bir de yabancı bir şarkı söyleyeceğim ama.
Ne diyorsun ya?
Oo.
Oo, ağır girdi. Yabancı söyleyecek.
Yabancı şarkı dedi. Kim mesela?
Christina Aguilera.
Ne diyorsun?
Tanıyor musun?
Oo.
En sevdiğim Christina Aguilera.
Tam
Tek bildiğim şarkı şey, Voulez-vous coucher avec moi?
o şey değil miydi? Christina mı o?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Christina da Christina'dır ha.
Şş.
Severim sarışın, mavi göz.
Sıra Sinsirella'da.
Biliyor kim olduğunu, sarışın renkli gözlü.
Fransızca da söyleyebilirim ama biraz komik olabilir.
Çıta yükseltti.
Ablacım şey ee, yani çıtayı çok
Sen direkt şeyden gir ya.
Rusça söyle.
yükseltmesek.
Çıtayı çok yükselmeyelim.
Tamam.
Yarışmanın üçüncüsünü çekemeyeceğiz. Kız Christina Aguilera'dan söylüyor.
Hani biz biz bunun birincisini İzzet Altınmeşe'den söyledik yani.
Tamam tamam, okey.
Evet.
Başlıyorum. Every day is so wonderful that suddenly you start to breathe. Nowadays I get insecure from all the pain. I'm so ashamed. Mm-hmm. I am beautiful, no matter what you say. Words can bring me down. So we are beautiful in every Single way. Yes, words can bring me down. Oh no. So don't you bring me down today.
Oha.
Yaşıyorsun lan şarkıyı.
Kim aldı lan bunu yarışmaya? Kabul etmiyorum. Baştan çek.
Evet arkadaşlar, size aslında şaka yaptık.
İptal ediyorum ben bu videoyu.
Şaka mı bu?
Şaka.
Ne yapacağız? Böyle olmaz.
Yaşadı.
Nerede nerede sahne alıyorsun mesela?
Yani bir sıkıntı var.
Ben mi? <laughs>
Kendini notlamaya gidiyorsun.
Ben puan verdim.
<laughs>
Nota kim gidiyor ilk?
Ben gideyim mi?
Git.
İsterseniz otuz yazalım direkt yani. <laughs> Daha kolay olur.
Yani bir şey söyleyeyim mi? on üzerinden vermemiz lazım. Yani onun üzerinde birini. Yani yirmi ile falan.
Onu yani yirmi falan vermemiz lazım sana.
Ben öyle düşünmüyorum. Niye yani? Nereden ben şöyle düşünüyorum?
Ceza muhabbetini hatırlıyor musun? Ben kaybetmeyeceğim zaten dedi.
Hayır, ben kaybedeceğim tarzında konuşuyor ya.
Ben kaybetmekten korktum ama kaybetmeyeceğimi düşünüyorum.
Ablacım, ama önemli olan buz ağzındayken. Yani biz
Kaç tane buz olacağı benim için biraz önemli.
bir şey söyleyeceğim.
Ağzım küçük çünkü.
Yani biz ağzında buz yokken iyi şarkı söyleyip ağzında buzla möğleyenleri biliyoruz.
Yani gördüklerime de duyduklarıma da inanamadım. Bir Adanalı'dan böyle bir ses, yani helal olsun diyecek hiçbir şeyim yok. Şok oldum. Gözlerimi kapattığımda yani sanki yabancı birisi söylüyor gibiydi. Ona e, hiçbir puan kıramıyorum. Kıracak puan yok. Heyecanlı olmasına rağmen hiç belli etmedi. Sesinde titreme falan yoktu. Ben kendi kanalımda nasıl heyecanlandım anlamadım bu olayı. O yüzden ona puanım on.
Sayın Cinderella. Evet arkadaşlar. Büşra'nın sesi gerçekten güzeldi. Beğendim. Evet, Christina Aguilera yaşattı bize resmen. Ama bir milliyetçi olarak kaç kadeh kırıldı söyledim. Türkçe bir performans bekliyordum. Amerikalı olsaydı beğenirdiniz. Evet, parça Amerikalı. Ama em, yine de emeğe saygı. Güzeldi sesi, ben beğendim. Sizinle belki siz de beğendiniz. Güzel bir yeteneğin sesi var. Fazla yaşadı. Aynı şarkıyı Türkçe bir parçayla yaşamasını beklerdim. O Amerika'yı tercih etti. Bu yüzden yine de tabii ki de güzel sesi için Büşra'ya çok çelişkili konuştum. Büşra'ya puanım sekiz.
Ya videoyu şöyle başlamak istiyorum. Sen şaka mısın? Büşra, sen gerçekten şaka mısın? Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Bu nasıl bir şarkı? Bu nasıl bir ses? Dalga mı geçiyorsun? Yani ben bu sese sahip olsam videonun başında derdim ki arkadaşlar benim burada işim yok, saçmalamayın yani derdim. Bir de videonun başında bize diyor ki yenilirsem ceza bilmem ne olur. Abi şaka mısın? Allah Allah. Sinirlendim ya. Sinirlendim. Yani yirmi üzerinden not versek yirmi vereceğiz kadına ya. on veriyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sinirlendim gerçekten. Bir de ben bunun üstüne şarkıyı ben söyleyeceğim şimdi. Welcome to the şakalar diyarı. on verdim. Büşra yazayım şuraya. Kızgınım.
Oo Yakari Bey, güzel puanlar verdiniz mi? Sıra sende.
Kadın söylüyor.
İstersen hiç oturma.
Kadın söylüyor.
Yeteri adalet dağıtıyor.
Buyur, alalım seni.
Ben bu şarkımı burada Gerzek Spor Mavi'ye armağan etmek istiyorum. Sebep?
Mavişim diye giriyormuş.
Mavişim mavilendim ha. Şaka tabii ki.
Yalçın o saçını titretiyorsun ya, tam Mahsun Kırmızıgül olabilirsin orada işte.
Değil mi?
Bak tam.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım, zalimlere.
Bir şey söyleyeceğim, bunu mu söylüyorsun şu an?
Hayır, şaka yapıyorum.
Çok iyi performans.
Hadi. Ciddi mi şaka mı algılayamadık yani şu an.
O zaman daha e, şey bir şarkıyla gireyim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme acıtan bu sözleri, şarkıyı unuttum, sıçtık şimdi. Abi heyecanlandım burada ya.
Dedim heyecandan oluyor diye. Siz nasıl heyecanlanmadınız ya?
Neyse notumu verin işte ona göre yani.
Ben de heyecanlandım ama gayet iyiydin ya
Özellikle not...
Ben beş yüz bini duyunca heyecan yaptım gerçekten.
bence. Yani ben samimi buldum bir kere.
Özellikle not...
İçeride yorum yapıyorsun, burada değil.
O zaman
Bir şey diyeceğim.
Ben ilk yorum ben yapmak istemiyorum.
Özellikle notu verirken şunu unutmayın.
Peki sen yapmak istemiyor musun?
Bunu şey göz ardı etmeyin.
Tamam. Tamam.
Yakari şarkıyı unuttu. Yani bilmiyorum. Biraz daha fazla çalışmalıydın ya da daha öncesinde ne söyleyeceğini bilmeliydin. Ayrıyeten fark ettim ki bana yorum yaparken içeride çok fazla kaldın. Sanırım bana biraz saydırdın. Bu yüzden sana güvenmiyorum. Bence benim kuyumu kazıyorsun Yakari. Sana puanım ancak bir olabilir.
Yo yo yo. Represento. Evet, vallahi Yalçın kardeşimi gerçekten eee, şarkısından ötürü tebrik ederim. Çünkü çok samimiydi ve kendi enstrümanını yaptı. Eee, bu yüzden dolayı sana puanım kanka sekiz. Ben beğendim. Siz de beğendiniz. Samimiydi yani. Ben özledim falandı.
Evet, yine geldik Yakari'yi puanlamaya. Yalçın'ın sesi aynı, bir şey değişmedi. Ona daha önceki yarışmada da sanırım sekiz ya da yedi vermiştim. Yine öyle bir şey vereceğim. Çünkü ona vereceğim performans aynı. Şarkıyı unuttuğu için, e, unutmasaydı dokuz falan vermek istiyordum. Ama şarkıyı unuttuğu için sekiz vereceğim. Altını kocam olduğu için veremem. Üstünü de şarkıyı unuttuğu için veremem. O yüzden bebeğim sana puanım sekiz. Bütün puanlar bende. Ben hepsini gördüm ve e, çok garip puanlar var. Şaka gibi yani. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Buzlu ilk defa söyleyeceğim ha. Yemin ederim provasını bile yapmadım, biliyor musun?
Ya, am aa, ben her gece buzla prova yapmadan uyumam.
E tamam da bir tane deneyiminiz var ama sizin.
Ben her gece ağzıma buz alır öyle uyurum.
Peçete var mı?
Hayır, onu demek istemedim yani. Hiç yani deneyimim de olmadı.
Peçete var mı?
Var.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer buzlar çok büyük yani. Diğeri bunun yarısı kadardı. Yani üç buz yapamayabiliriz. Deneyeceğim şimdi. Serkan bizim deneyimiz olsun.
Bir dakika.
İki olsun, iki iki.
Üç buz mu? O bir tane yeter bence ya.
Hayır olur mu? Al elini alabilirsin.
Bence iki.
Hadi hazırsın değil mi?
Benim ağzıma asla sığmaz.
İki, tamam iki.
Oo.
Mecbur iki yapacağız. Nasıl sığmaz?
Bu ağla girmezse.
Girer. Bak girdi. Hadi başla. Başla.
Oo.
Şşt, arkadaşlar, arkadaşlar.
Oo.
Hadi. Yapacak bir şey yok. Oyun bu zaten.
Buz gibi mi?
Aa.
Peki buz, buza buz gibi dedi.
Şarkıyı söyle.
Oo.
Kustu. Kustu.
Harbiden de. Evet, avelliğim tuttu arkadaşlar. Şimdi buzlarla ya bu çok büyük ama bunlar ya.
Yapacak bir şey yok. Erittin ama hepsini. Biz kızlar ne yapacağız? Bu çok büyük harbiden bu buzlar.
Umarım.
Ağzından buhar çıktığını gördüm ya.
Ben gidiyorum direkt. Ben gidiyorum.
Ağzım dondu be.
Evet. Serkan şarkının tamamıyla böyle şeyini söyleyebildi. Yani namelerini yapabildi ama sözlerini tam olarak söyleyemedi. Çünkü buzu ağzına yanlış koydu bence. Bilmiyorum, bu buzlar çok büyük. Belki ben de yapamayacağım. Ama e, name yapabildiği için ona puanım dört.
İki tane buzu bir ağıza alamadığın gibi bir de şarkıyı mahvettin. Hala da kulaklarım tırmık. Baya kötü bir performanstı, bilmiyorum. Yakıştıramadım çok. Bir.
Evet, geldik Serkan kardeşimin ikinci notuna. Yani gerçekten ağzında buz, güzel söyledi. Ona rağmen iyi söyledi. Ama şuraya değinmek istiyorum. Buz ağzındayken buz gibi dedi ya. Abi böyle bir şey olabilir mi? Buza buz gibi diyen ilk adam olabilir mi Serkancığım? Yani buz ağzındayken söylediğin şarkı yine iyi. Geçerli not aldı benden. yedi veriyorum kardeşim. Sanki hiçbir şey olmamış gibi değil mi?
Çok büyük bunlar. Heyecan yaptım. Çekil. Kamerayı alacağım şimdi senden. Dur. Otur. Ver. Aa. Aa. Dişlerim dondu.
İnanamıyorum sana ya.
Çok zordu. Çok büyüktü ya.
<laughs> Hadi ilk notu kim veriyor?
Çok kötü. Çok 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 çok.
Ben vereyim.
Öbür buzlar gibi değil arkadaşlar. Onu bir buraya bir buraya bir de ağzıma almıştım. Şu an şu tarafı hissetmiyorum. Bu ne?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Uyuştum.
Bir buraya bir buraya abi de ağzıma aldım. Hepsi zaten ağzındaydı.
Hayır, bir bu yana ama bak diğer buzlar küçük değil, küçüktü ya. Biri bu yana koydum, biri bu yana, biri de dilimin üstüne ve dilim dönüyordu. Şu an bu tarafa girmedi.
Ne diyorsun ya?
Aa, buradan geçmeden dişimin arası bu kadar, buz bu kadar geçmiyor.
Anlat, abi anlat. Ah.
Heh. Evet. Arkadaşlar vallahi ne yalan söyleyeyim. Ezgicin, Ezgican. Buzlu daha iyi söyledin kanka. Tebrik ediyorum. Sana puanım sekiz. Sizce de öyle değil mi?
Ezgi'yi izlerken gerçekten korktum. Gerçekten de canı çok yanıyordu. Hatta çok üzüldüm. Ama performansına geldiğim zaman tabii ki puan kırmam gerekiyordu. Ezgi, seni seviyorum ve verdiğim puana kızma. Ama daha iyi bir performans beklemiştim. Çünkü sen deneyimlisin. Bakalım biz ne yapacağız.
Ezgizem, Ezgizem, Ezgizem. <laughs> Ya güzel karıcığım benim. Nasıl böyle ağzı küçük ya, buzlar ağzında şarkıyı nasıl söylüyorum? <laughs> Ama yine de benim eşim olduğun için bir tanem benim. Sana kıyamıyorum. Kıyamam sana ben. Bir tanem benim. yedi puan veriyorum sana. Zaten yedinin üstünde verirsem adaletsizlik olur. Güzel karıcığım benim. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş diye. Sana mı veriyorum? Hayır Mustafa.
Ciddi veriyorsun. Bak sen ayakta karşılık gördün mü?
Ee, bunlar var.
Sıra kimde? Sıra kimde gençler?
Benim ayırdığım buzlar karışmış bir saniye.
Geç geç sen bir git git.
Bir git git oraya git.
Şimdi bu Christina
Hayır, ben kendi
Kanka
Aguilera'nın içinden geçen
ayırdım.
istediğini bırak. Hadi kendi alsın istediğini.
arkadaş buzla nasıl söyleyecek acaba?
Hadi. Haydi haydi. Lil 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 lil. Ay keşke bunu söyleseydim.
Kırmak yok artık.
Ama ayırdığım buzlarım birleşmiş.
Hile yapıyor.
Onları ayırıyorum.
Şey bir şey söyleyeceğim.
Tamam hadi hayır.
E, buz kıracağı var, onu vereyim mi istersen?
İstersen ezelim ağzını kar halinde.
<laughs> Buza buz gibi dedim ya.
<laughs>
Oh.
Aa, onun yanağına girdi işte ya. İşte girdi ya.
Kocaman ağzın var.
Kabul etmiyorum ya.
Koca ağızlı şey seni.
Bir de diyordu ki benim ağzım küçük.
Durun, sessiz olun.
Minnak.
Bir kilo buz alacağım yani.
Every day is so wonderful. But suddenly it's hard to breathe.
Abi şaka mı ya?
Now and then I get insecure from all things. I'm so ashamed. Mm-hmm. I am beautiful, no matter what you say. Words can bring me down. Yiyorum bu arada. I <laughs> in every single way.
Kız, kız, kız bırakacaksa ben.
Hiçbir şey fark etmiyor ya.
Yes, words can bring me down. Oh no. So won't you bring me down today?
Acı çekiyor şu an.
Şaka gibi arkadaş, ben anlamadım ya. Sinsirella Büşra'ya bak ya. Harbiden yani buzlu da pek bir şey fark ettiğini düşünmüyorum. O yüzden sevgili Büşra'ya bir sekiz daha verelim. Hatta buzlu söyledi. Yani fark ettirmedi. Diğeriyle aynıydı. Olsun, yine sekiz verelim. Büşra buz.
Yanıyor. Karıya bak ya, değişmedi harbiden. Böyle bir şey olamaz yani.
Evet, yine bir şok. İnanamıyorum yani. Buzlar ağzına sığmayacak diye düşündüm. Çünkü benimkine sığmamıştı. Buradaki buzlar diğer buzların tam olarak iki buçuk katıydı. Yani o yüzden zaten üçüncüyü sığdıramadığımız için iki buzla yapmıştık. Ama yanaklarına sığdı ve söyledi. Tabii ki normaliyle aynı söyleyemedi. Yani sesi biraz boğuldu ve sonlara doğru artık titremeye başladı. Tabii bu da artık buzdan dolayı ama ona çok düşük puanlar vermeyeceğim. Yine de çok güzel söylediğini düşünüyorum ve Büşra'ya alt veriyorum.
Öncelikle notumu vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Kadın milletinden korkacaksın aga. Ya bak içeride bu buzu ilk önce şarkıyı söylemeden önce bir ağlamalar, bir ağlamalar. Yok ben buzu ağzımda tutamam. Yok bu çok büyük, yok bilmem şöyle böyle. Babacım ağzında buz var mı yok mu farkında bile değil ya. Kadın yine normal şarkısını söyledi. Yazıklar olsun, şakalar diyarı ya. Kalemi götürmüşler, not veremeyeceğim. Arkadaşlar kalemi niye götürüyorsunuz? Yok. Allah Allah. Ya şakalar diyarı ya. Ağzında buzla o kadar güzel söylediğin için büşü büşü on puan veriyorum. Görünmüyor ki lan. Ya böyle bir sıfır mı var ya?
Direkt seni buzlarla beraber alalım yakari.
Ne diyorsun ya?
Direkt buzları al gel. Buzlarını al gel.
Hadi bakalım. Ama burası ıslanmış.
Haydi bakalım.
Ee?
Basma.
Bu şartlarda söyleyemem. Her ıslaksa.
Hadi.
Aa!
Hadi.
Ya.
Versene öbürünü.
Diğer buzları şey yapma, öbür kutuya al.
Oğlum şaka mı?
Hadi yapacak bir şey yok.
Abi Büşra'da nasıl bir ağız var?
Buz gibi değil mi? Buz gibi. Buz gibi.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar.
Sen üzülme.
Çocuğum burası yok. Burası yok. Kızım sen şaka mısın?
Ya. Şaka gibisin harbiden.
Acemi şansı demiştim size.
Acemi şansı mı? Ya bir daha bunu yarın oyuna oyun almayın bunu. Al şunu. Şakalar diyarı ya. Gidin beni notlayın. Oğlum şaka mı bu karı?
İki tane buzu delikanlılar gibi ağzıma hemen atıp güzel güzel şarkımı söylediğim, hatta da moda girdiğim için beni kıskandığını çok iyi biliyorum. Ve burada yorum yaparken yine ve yine çok uzun yorum yaptın ve beni kötüleyip tekrar kuyumu kazdığın düşüncesindeyim. Dolayısıyla sana puanım bir. En azından şarkını tamamlasaydın keşke.
Evet, yine Yakari'yi yorumlamaya başlıyorum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Yalçın geçenki performansına göre biraz daha kötüydü gibi geldi bana. Çünkü buzlar çok büyüktü ve söyleyemedi. Ama onun da yenilmesini istemiyorum. Çünkü ilk performansta aramızdaki en kötülerden birisi Yalçın'dı yani. En kötü Yalçın ve bendik. Diğerleri bence çok iyiydi. O yüzden yine kocama torpil geçeceğim. Burada adaletli davranamayacağım. Burası benim kanalım. Ben istediğimi yaparım. O yüzden Yalçın'a onun sayısı olan yediyi veriyorum.
Yalçın kankacığım, buzlarla söylediğim performansını kötü bulmadım. Ama buzlarla söylemek biraz daha zor oldu. O yüzden ilk rounda göre buzlu performansına altı veriyorum kanka. Görünüyor mu? altı. Bitti.
Hemen o puanı alayım.
Aldık kardeş.
O cebindekileri de alayım. Şu puan tablosuna bir bakın kimse görmeden.
Ya var ya, yazıklar olsun ya.
Tam olarak şöyle.
Bana bir puan veren Allah kahretmesin ya.
Dedim birisi birisine bir puan vermiş.
Dedim ya zaman.
Şaka gibi. Tam olarak Yalçın'la Serkan'ın arasında bir puan fark var. Şükür ki son kendimi sondan birini yani ikinci zannediyordum ki sondan üçüncüymüş.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Abi o bir puanları kim verdi?
Ben de aynen.
Hayır, tartışma yok yani videoyu izlerken göreceksiniz. Şu an konuşmanıza izin vermiyorum.
Ay ben söylüyorum, yazıklar olsun.
Yapacak bir şey yok.
Bir daha ben bu grupla şarkı yarışmasına gir. Bir ne ya?
Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim bir şey söyleyeceğim.
Sen?
Cezamız neydi?
Ben hak ettiğinizi düşünmüyorum zaten bu puanları.
Cezamız neydi?
Yüz boyama.
Yüz boyama. Peki makyaj malzemesi var mı burada?
Yok lan, yüz boyama değil manyak.
Neydi?
Farklı bir şey demedik mi?
Hayır, kendi çıktı ya şu an kendine. <laughs> Yüz boyamaydı, yüz boyayıp story yapmaydı. Tamam, yüzünü boyayacağız ama bir kalem falan var mı sende?
Kalem yok. Bende ruj
Tamam.
Keçeli kalem var.
var.
Evet, kalemi farklı, cezayı farklı yapalım.
Fondöten. Ruj varmış. Kırmızı ruj var mı? Kırmızı bende var ama arabada. Tamam, kırmızı ruj da yaparız.
Ceza farklı yapmadım mı?
Ne?
Yani mesela bir puan vereni boyayalım.
Uydurma çabaları. Çarkımız yok. Çark benim evde olduğu için çark cezası uygulayamıyoruz ve başında böyle aramızda kendimiz böyle bir karar vermiştik. Yumurta içemiyorsun zaten. Yüzünü boyayacağız. Gene senin, sen geçen de senden kullanmıştık değil mi?
Bu başka ama bu daha kalıcı.
Daha mı kalıcı?
Bu tam çıkmaz.
Şaka yapıyorum.
O zaman o zaman kırmızı
Söyleyeyim.
Abi kadın bugün resmen üzerime oynadı ya.
yapacak bir şey yok.
Asla kabul etmiyorum böyle bir şey.
Hadi. Hadi.
Bana bir puan veren var, bu gece kulaklarını çınlatacağım.
Sen şu tabloya bir bak. Şu tabloya bir bak. Orada rujumuz gelsin.
Biraz da birinciden bahsedersek.
Gösteriyoruz zaten. elli iki yazıyor yani.
Sanki...
O buzları ağzıma ben de kolay almadım sonuç olarak.
Evet.
Zaten on almışsın yani. on. on alan kimse yok senin dışında. Büşra'nın dışında on alan kimse yok.
Ulan Büşra'ya yazıklar olsun, iki onu da ben verdim ya.
Evet, ben de çok yüksek puan vermiştim. Universal Company'den sana teklif gelecek bu videodan sonra. Tebrik ediyorum seni birinci olduğun için.
Farı o yapıyor. Yanakları ben yapıyorum. Kontür yapacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ruju da Serkan en kolay olduğu için.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sizden tam bir şaheser istiyorum. Hakkını vermezseniz hakkınızı veririm.
Gözlerini kapatır mısın bebeğim? Boş konuşmayalım.
Sonuna kadar bakmayacağım. Bu videoyu izleyene sadece şunu söylüyorum.
Ver bana, ver paleti.
Bana bir vereni linçleyin. Ezgi senin sesin çıkmıyor. Bak kocana bir verdiysen.
Susar mısın? Videoyu izleyeceksiniz. Ne yapayım?
Tamam susadım, su getirin bana.
Kırmızı kanka.
Ama gerçekten o çıkmaz, pokunu çıkarmayın
Hadi ya, sus.
Bunu profesyonel yapmak
ya.
Güzel sürecekmiş.
zorundayım.
Söz verdi.
Dudaklarına
Ezgi öper misin?
Susar mısın?
bir saniye.
Konuşma.
Kaymaz mısın tarçınıma?
Konuşma!
<laughs> Bir saniye gülmeyelim.
Ya sen olayı şova çeviriyorsun ya.
Üf, işte bu üf.
Oo.
Ama bu çıkmaz.
Tamam yeter.
Çıkar çıkar.
Kızılderili case mi?
Şu an Kızılderili oldun.
Az önce güzel bir şarkı.
Amerika'ya da buradan mesaj göndermiş oldun.
Yakari mi?
<laughs> Yakari.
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 Yaka yakari yakari yaka
Yakari yaka.
Yakura.
Yaka
yaka.
Yaka yakari yakari yakuya.
yakari yakari yakaya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Saçlarını bir sal bakalım nasıl yakışıklı oldun böyle.
Oo.
Böyle olmasın. Saçları böyle
Dur
Yalçın bu videoyu babam...
direkt ortadan ayırak ki.
dur dikkat et. Saçına değecek.
Aa saçını yapma.
Saçına değecek.
Hafiften zincire kaymaz mısın?
Ya bir...
Tamam hadi story çekeceksin.
Kaymaz mısın tarçınıma?
Hadi story.
Mavi.
Yalçın story çekeceksin.
<laughs> Aa.
E o zaman story'mizi yapalım.
Story çekiyor bir de böyle. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir YouTube videosunda yenildim. Ezgi'nin çektiği videoda.
Evet. Her zamanki gibi ben tabii son, sonuncu değilim.
Benim beni laciverte boyadılar.
İkinciyim. Evet. Kay- kaybetti. Yakari kaybetti.
Yaktılar bizi Nördali. Yaktılar.